Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın 2024 TYT Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rasyonel sayılarda 4. testte kalmıştık. 4. testin çözümlerini gelin beraber yapalım isterseniz. Şimdi testin çözümlerine geçelim isterseniz. İlk sorumuzdayız. Mavi testlerden bahsediyoruz. ÖSYM sorularının bizim sorumuza benzettiği sorulardan bahsediyoruz yani. Tamam. Yukarıda verilen puzzle aşağıdaki parçalardan hangisiyle tamamlanırsa oluşan şekildeki taralı kısmın alanının şeklin tamamının alanına oranı 1 bölü 3'ten küçük olur. Şimdi bizim elimizde baktığımız zaman 5 tane birim kare var. Ve eklediklerinin hepsi 4 birimlik. Yani toplam o zaman bizim atıyorum mesela zaten hepsi Tetris'in bir parçası gibi değil mi? Şu şekilde şurası şöyle tamamlanacak. O biraz çirkin oldu şu. Şöyle yapalım. Şöyle 9 tane birim kareden oluşacak. Şimdi 9 tane birim kareden oluşacak. Ve taralı kısmın alanının tüm alanına oranı 1 bölü 3'ten küçükse, şimdi eğer 3 tane olursa taralı alan tüm şeklin 1 bölü 3'ü olur. Ama biz 1 bölü 3'ten küçük olmasını, yani 3 bölü 9'dan küçük olmasını istiyoruz. O zaman taralı bölgenin sayısı 3'ten az olsun. Zaten şu an 2 tane taralı bölgemiz varsa daha taralı bölge gelmemesi, eklenmemesi gerekir. Şekillere, şıklara baktığınızda içinde taralı bölge olmayan şık hangisi? Bursa şıkkı. O zaman bizim doğru cevabımız ne gelecektir arkadaşlar? Bursa gelecektir diyebiliriz. Eğer biz bunu eklersek gerçekten de bunu eklemiş olduk diye düşünelim. Tam şurada. Tamam mı? Şu parça o olsun. Gördüğünüz gibi 2 bölü 9 oranında taralı bölgenin tüm alanına oranı vardır. O da nedir arkadaşlar? 3 bölü 9'dan küçüktür. Bu da ilk sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuza bize ne diyor? Beraber okuyalım. Birbirine dik konumlandırılmış eşit bölmeli 8 birimlik ve 4 birimlik iki cetvel arasına. Aslında bu cetveller eşit ölçüyorlar. Eşit bölmeliler. Tamam mı? Yani burası 2 ise burası 2 ise bunlar eşit. Bazen farklılık verebiliyor, bilginiz olsun. Ama burada eşit bölme demiş. O zaman uzunlukları eşitten hesaplayacağım. İki cetvel 6 tane özdeş dikdörtgen kenarları cetvelle çakışacak biçimde yerleştiriliyor. Bakalım bir. Bir tanesi 5'e, bir tanesi 8'e gelmiş. O zaman bunun tamamı 3 birimdir. Ve burası iki tane dikdörtgenin yan yana koyduğu için 3 oluyorsa bunun bir tanesi, yani uzun kenar diyelim biz ona, 3 bölü 2 olacak. Şimdi aynı şekilde bakın 3 tane dikdörtgeni üst üste koyduğunda 2 birim kaplıyorsa o zaman biz 2'yi 3'e böldüğümüzde 2 bölü 3 yapacak ki bu da dikdörtgenimizin kısa kenarı yaptı. Bize neyi soruyor? Bir dikdörtgenin çevresini soruyor. Biz ne bulduk? Bir kısa kenarını, bir de uzun kenarını bulduk. Şimdi dikdörtgenin çevresini nasıl buluyoruz? 2 tane kısa kenar ve 2 tane uzun kenar. O zaman buradan da işlem yaparsak sonuca rahatlıkla ulaşırız. Şimdi burada payda eşitlediğin zaman 4 geldi. Bir de buradan 9 geldi. Ne oldu? 13 bölü payda da 6 geldi. Şunlar sadeleşirse burada 3 kalır. O zaman bizim doğru cevabımız nedir arkadaşlar? 13 bölü 3'tür diyebiliriz. Yani ikinci sorumuzun cevabı Denizli'ymiş. Evet, alan bitmiştir bence. Bu şekilli sorular biraz fazla yer kaplıyor.
Şimdi geldik 3. sorumuza. Şekildeki bir kenar uzunluğu bir birim olan ABCD karesi, yani büyük kareden bahsediyoruz ve bir birimmiş. 5 eşit parçaya ayrılmış. O zaman ben bunların her birine 1 bölü 5'tir diyebilirim. Çünkü bir kenar uzunluğu bir birimse 5 parçaya ayırdıysam bir tanesi 1 bölü 5'tir. Burası 1. Sonra karenin farklı iki bölgesine alanı 0,1 birim kare olan mavi renkli özdeş iki kare yerleştiriliyor. Bunların alanları da ne kadarmış arkadaşlar? 0,1 birim kareymiş. Bize ne soruyor? Buna göre şekilde görülen gri boyalı bölgenin alanının pembe boyalı bölgenin alanına oranını soruyor. Şimdi bakın burası 1 bölü 5. O zaman bunun tamamı şurası ne yapacaktır? 2 bölü 5 yapacaktır. Aynı şekilde burası ne yapacaktır? 3 bölü 5 yapacaktır. Şimdi karemizin bir kenarı 1 birimdi. Büyük ABCD karesinden bahsediyorum. O zaman burası da 1, burası da 1. O zaman ben gri bölgenin alanını aslında bir nevi buldum. 1 çarpı 2 bölü 5 diyerek ben ne yaparım? Bu bölgenin alanının tamamını hesaplarım. Oradan 0,1'i çıkartalım. 0,1 demek aslında 1 bölü 10 demek. Şimdi bunun paydasını eşitlersek burayı 4 bölü 10 eksi 1 bölü 10'dan gri boyalı bölgenin alanı ne yapar arkadaşlar? 3 bölü 10 gelir. Doğru mu? Aynı şeyi sağ tarafta yapalım. 3 bölü 5 ile 1'i çarptığımızda aslında şu bölgenin alanını bulduk. Daha sonra biz ne yapalım arkadaşlar? Buradan 0,1'i yani 1 bölü 10'u çıkartalım. Şimdi şurası ne yapar? 6 bölü 10 yaptı. Doğru mu? Yanlış söylemiyorum. Evet, 6 bölü 10 eksi 1 bölü 10. Burası da 5 bölü 10 yaptı diyebiliriz. Yani pembiş bölgenin alanı 5 bölü 10'muş. Bize sorduğu şey gri boyalı bölgenin alanının pembiş boyalı bölgenin alanının oranı. Yani ben 3 bölü 10'u arkadaşlar 5 bölü 10'a oranlayacağım. Bu şekilde rasyonel ifadeleri sadeleştirdiğinizde, mesela burada oran yaptığınızda, bölme yaptığınızda ikisinde de payda da 10 varsa bunları sadeleştirebilirsiniz. O zaman bizim cevabımız ne gelecektir? Üçüncü soru için 3 bölü 5 gelecektir. Yani doğru cevabımız Edirne'dir diyebiliriz. Peki bakalım. Geldik dördüncü sorumuza. Şimdi iki tane tartı vermiş ve eşit aralıklar ile bölmelendirilmiş göstergeli tartıya ağırlığı 6,8 kilogram olan A cismi şekil 1'deki gibi yerleştirildiğinde ibre X sembolünü göstermektedir. Yani burası şuraya geldiği zaman 6,8'i gösteriyor. Aynı tartıya B cismi şekildeki gibi yerleştirildiğinde ibre Y sembolünü gösterdiğine göre B cisminin ağırlığı kaç kilogramdır demiş. Şimdi şöyle bakalım. İbre aynı tartıya B cismi şekil 2'deki gibi yerleştirildiğinde. Yani aslında direkt üstüne yerleştiriyoruz. Bakın buradaki bölmeler de eşit aralıklarlaydı. Değil mi? Şimdi o zaman ben 1, 2, 3, 4, 5 dedim. Doğru mu? Şimdi bunun 3 tanesi x'e denk gelecek. O zaman 5,6'nın üzerine ben 3 tane bu aralıkların her birine A desem. Çünkü bunlar eşitler ya. 3A desem bu neye tekabül edecek? 6,8 kilogramlık A cismine tekabül edecek. Yani buraya 6,8 yazdım. Sonra gittim bunu buraya attım. O zaman 3A ne yaptı? 1,2 yaptı.
Her iki tarafı 3'e bölerseniz A ne yapacaktır? 0,4 yapacaktır. Demek ki bu ibre 0,4 birimliklerden oluşmakta. Bize ne soruyordu? B cisminin ağırlığını soruyor. O zaman mesela 5,6'nın üzerine biz ne yapalım? 1, 2, 3, 4, 5 kere bundan ekleyelim. Yani 5,6'nın üzerine 5 kere 0,4 ekleyelim. 5 tane 0,4 ne yapar? 2 yapar. Bu da 5,6 idi. 2 ile toplarsanız ne yapacaktır arkadaşlar? 7,6 yapacaktır diyebiliriz. Bakalım var mı? Evet varmış. Böylece 4. sorunun da çözümünü yapmış olduk. Doğru cevabımız ne geldi? Ceyhan geldi arkadaşlar. Hadi bakalım geçtik bir sonraki sayfaya. Yukarıdaki sayı doğrusunun bir kısmı verilmiş. Evet. Bu sayı doğrusunun 6 ile 7 arası 3 eşit parçaya ayrılmış. Yani bunların her biri 1 bölü 3, 1 bölü 3, 1 bölü 3. Buna göre şekilde verilen kırmızı renkli çubuğun boyu aşağıdaki hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi çubuğun boyunda bir kere şurada bir birim var. Şurada bir birim var. Şurada bir birim var. Bunlar kesin var. Bir de şurası da 2 bölü 3 yapar. Yani 3 artı 2 bölü 3'ten büyük olacak. Ama bak çubuk buraya değmediğine göre şu mesafeden de çubuk ne olacak arkadaşlar? Küçük olacak diyebiliriz. Yani bu mesafenin tamamı ne yapar? 4 artı 2 bölü 3'ten de küçük olacak. Değil mi? 4 artı 2 bölü 3. Yani sol taraf ne yaptı? 11 bölü 3 yaptı. Sağ taraf ne yaptı? 12, 13, 14. 11 bölü 3 ile 14 bölü 3 arasında ne yapmalı? Kırmızı çubuğumuzun boyu olmalı. Mesela 17 bölü 3 olduğu için bu aralıkta kalmadı. Dışında kaldı, iptal. 11 bölü 3 bu da iptal. 10 bölü 3 bundan daha küçüktür. O da iptal. Paydası 3 olduğu için daha kolay oldu. Şimdi 7 bölü 2 ve 15 bölü 4. Şimdi düşünelim bakalım ne yapalım? Bunu paydasını bir 2 ile genişletelim. 22 bölü 6 ile 28 bölü 6 yaptı. Şimdi şunu 3 ile genişletirsek bu 21 bölü 6 yapar. Bakın 21 bölü 6 aşağıda kaldı. Bu da iptal. O zaman doğru cevabımıza gelecek. 15 bölü 4 gelecek diyebiliriz. Bu da 5. sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik 6. sorumuza. 6. soruda diyor ki bize guatr tedavisi için doktora giden Eda'ya birbirinden farklı iki ilaç yazılmış. İki tane ilaç vermiş. Birinci ilaç günde 2 tane kullanılacak. Diğer ilaç da günde bir tane kullanılacak. Peki. Şimdi birinci ilaçtan 4 kutu verdi. Şuna çarpı 4 diyelim. Her kutuda da 8 tane hap var. Şimdi 4 kutu, her birinde 8 hap varsa o zaman 32 hap verdi bize. Doğru mu arkadaşlar? 32 hap verdi. Peki birinci ilaçta 32 hap var. İkinci ilaçta da 2 kutu var. Ve her kutuda da 12 tane hap var. Çarpı 12 dersek burada da 24 tane hapımız var. Yani ikinci ilaçtan da 24 tane ilacımız var.
Buna göre bir haftada Eda'nın kullandığı toplam hap sayısının tüm hapların sayısına oranı demiş. Bir hafta 7 gün. Bir hafta boyunca günde 2 tane hap buradan içeceğine göre o zaman 7 çarpı 2 14 hapı birinci ilaçtan içecek. Sonra ikinci ilaçta günde bir tane hap içiyordu. O zaman 7 çarpı 1'den de burada da 7 hap içti. O zaman bir hafta boyunca 21 hap içti diyebiliriz. Tüm hapların sayısının oranı derse bak burada zaten ben hesaplamıştım galiba biraz önce. Toplam hap sayımız bizim bu ikisini topladığınızda kaç yaptı? 56 mı yaptı? 21 bölü 56 bizim sorumuzun cevabı olacak. Bunu şıklarda arayalım. Mesela 3'e yok 7'ye bölsek burası 3 yapar. Bunu 7'ye bölsek kaç yapar? 8 yapar. O zaman doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Denizli geldi diyebiliriz. Bu da 6. sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik 7. sorumuza. Şimdi 7. soruda diyor ki şekildeki uzunluğu verilen çivinin 1 bölü 3'ü duvara çakıldığında duvara çakılı olmayan kısım, mantıken de öyle. Şimdi duvara bir kısmını çaktığınızda geri kalan kısmı ne olacak? Dışarıda kalacak. Hani oraya biz bir şey yazacağız. Değil mi? O çıkıntılı kısım. Bize ne soruyor? 1 bölü 3'ünü ben çaktım. Tamamı 1 olsa ben bunun 1 bölü 3'ünü çakarsam bence 2 bölü 3'ü ne yapacak arkadaşlar? Dışarıda kalacak. Zaten çakılı olmayan kısmı soruyor. O zaman ben 9 tam 3 bölü 8'in ne yapayım? 2 bölü 3'ünü hesaplayayım. Yani çarpı 2 bölü 3 diyeyim. Şimdi burada 9 tam 3 bölü 8'i bir bileşik kesire çevirelim isterseniz. 9 kere 8 72. 3 daha 75. Burası ne yaptı? 75 bölü 8 yaptı. Bunu da ne yapalım? 2 bölü 3 ile çarpalım. Şimdi şuradan bir sadeleştirme yaparsak burada 1 25. Bununla da bunu sadeleştirirsek burada da 4 kaldı. O zaman 25 bölü 4 santim dışarıda kalacaktır diyebiliriz. Ama biz bunu ne yapalım şimdi arkadaşlar? Hani gördüğünüz gibi şıklarda ondalık sayı gibi yazalım. Şimdi isterseniz şöyle tam sayılı kesire çevireyim önce. 25'in içinde 4 6 kere var. 6'yı kenara aldım. Buraya 4 yazdım. Burası da 1 oldu. 6 kere 4 24, 1 daha 25. Tamam oldu. O zaman 6 tam 1 bölü 4 demek aslında 6 artı 1 bölü 4'ü nasıl yazabiliriz? 25 bölü 100 yazabiliriz. O da ne yapacaktır arkadaşlar? 6,25 santim diyecektir. Yani doğru cevabımıza geldi. Ceyhan geldi. Bu da 7. sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Şimdi geldik 8. sorumuza. Bu soruda bir ufak bir düzeltme yapacağım arkadaşlar. Bu sağ taraftaki ifadelerin her biri kutu içerisinde olmalı. Bilginiz olsun. Orada da bizde de orijinal yayınları bir düzeltme yapacak ileriki baskılarda. Şimdi AN'de tanımlamış 1 eksi 1 bölü n kare. Şimdi bu yeni nesil tarzda bir soru arkadaşlar. Size bir ifade tanımlıyor. İşte bu böyle olursa böyle böyle karşılıkları vardır. Mesela burada olduğu gibi. Buna göre B8 bölü B4 oranı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi biz ne yapalım? Önce B8'i bulmaya çalışalım kutu içerisinde. Bu B8'i kutu içerisinde bulduğunuzda tek tek A2, A3, A4, A5, A6, A7, A8 diye yazacaksınız. Tabi bunları kutu içinde yazdığımızı düşünün. Her defasında kutu yapmayayım.
Hani ekran çirkinleşmesin. A5, A6, A7, A8. Ben bunu nokta nokta yapayım. Tamam. Alt tarafta da B4 var. B4 de ne demek arkadaşlar? A2'den başlayarak A2, A3, A4 demek. Burada bitiyor bu. Ben bunları oranladığım zaman, bunları birbirine oranladığım zaman böyle şu şekilde. O zaman A2'ler, A3'ler, A4'ler birbirini götürecekler. O zaman üst tarafta bu oran bizim için ne yaptı? A5, A6, A7, A8 demektir. Yani şimdi ben burayı silmeyeyim kalsın, <laughs> tamam mı? Yani 1 eksi 1 bölü 5'in karesi, 1 eksi 1 bölü 6'nın karesi, 1 eksi 1 bölü 7'nin karesi ve 1 eksi 1 bölü 8'in karesi diye ne yapacağız? İfade etmeye çalışacağız. Bizden istediğini daha sonracığıma. Bak şimdi şunu şuradan copy paste yapalım. Şuraya getirelim. Bunun aslında bir güzel bir şeyi var. Oturup da bunu tek tek yapmayacağız. Hani bunu ben burada bu soruda dörtlü kesmişiz ama bu belki 18'e kadar da gidebilir. Tamam mı? Onun bir küçük, kolay bir yöntemi var aslında. Mesela burada kareler olmasaydı siz bu soruyu kolay yapardınız. Değil mi? 1 eksi 1 bölü 5, 1 eksi 1 bölü 6'yı nasıl yazardınız? İşte 1 eksi 1 bölü 5, 4 bölü 5 yapar. 1 eksi 1 bölü 6, 5 bölü 6 yapar gibi devam ederdiniz. Ben bunu ne yapacağım? 1 eksi 1 bölü 5 ve 1 artı 1 bölü 5 diye iki kare farkı diye açacağım. Mesela 1 eksi 1 bölü 6'nın karesini 1 eksi 1 bölü 6 ve 1 artı 1 bölü 6 diye açacağım. Şimdi onlar kayıyor biraz ama siz onu öyle hayal edin. 1 eksi 1 bölü 7'nin karesini 1 eksi 1 bölü 7 ve 1 artı 1 bölü 7 diye açacağım. 1 eksi 1 bölü 8'in karesini 1 eksi 1 bölü 8 ve 1 artı 1 bölü 8 diye açacağım arkadaşlar. 1 artı 1 bölü 8 diye. Ve böylece iki kare farkları güzel olacak. Şimdi bunları bakın, şunları, şu parantezleri kendi içinde halledelim. Şunları kendi içinde halledelim. O zaman ne olacak? 1 eksi 1 bölü 5, 4 bölü 5. 1 eksi 1 bölü 6. Şimdi ikinci yeşildeyim. 1 eksi 1 bölü 6, 5 bölü 6. Şimdi buradayız. Ne yapar burası? 6 bölü 7 yapar. Burası ne yapar arkadaşlar? 7 bölü 8 yapar. Şimdi geldik şuna. Burası ne yapar? Şimdi şunları da kendi içine gruplarsak güzel sonuçlar alırız. Burası 6 bölü 5, 7 bölü 6, 8 bölü 7. Bir tane daha yapalım. 9 bölü 8 olsun. Bakın bunlar bu şekilde sadeleştiler. 4 bölü 8 geldi. Bunlar da bu şekilde sadeleştiler. Buradan da 9 bölü 5 geldi. O zaman 4 bölü 8 çarpı 9 bölü 5 yapar. Buradan da cevabımız ne yaptı arkadaşlar? 9 bölü 10 yaptı diyebiliriz. Soruyu anlıyorsunuz. Yani şöyle görünce çözümünü anlıyoruz ama alttaki işlemler biraz boğuyor. Bir de anlatımı olduğu için anlatmasak böyle kağıt üzerinde çıt çıt gider de. Ama anlatmak olunca uzadı biraz. Peki bakalım, geldik 9. sorumuza. Sayı doğrusunda 1 ile 2 arası iki eşit parçaya ayrılmış. Tamam, burası o zaman bunun her biri, şurası 1 ise bunun her biri 1 bölü 2 yapar. Şurası 1 bölü 2. Peki 4 ile 5 arası da 3 parçaya ayrılmış. O zaman burası da 1 bölü 3'tür. A ile B arasında işaretlenen en küçük sayı kaçtır demiş.
He? A ile B arasında işaretlenen. He, sonra gitmiş ne yapmış? 6 sayı işaretlenerek 7 eşit parçaya ayrılmış. A ile B arasını biz ne yapmışız arkadaşlar? 6 tane sayı işaretleyerek 7 parçaya ayırmışız. O zaman şimdi A sayısı kaç? 1 artı 1 bölü 2. Nereden anladım? Şimdi burası 1. Üstüne 1 bölü 2 daha ekledim. A sayısı 1 artı 1 bölü 2 yaptı. B sayısı nedir? B sayısı da 4 artı 1 bölü 3'tür. Yani burası 3 bölü 2. Burası da 13 bölü 3 yaptı. Doğru mu? Daha sonra ben şunu da sileyim. Şuraları şöyle sileyim. Hatta birazcık da yukarı çıkayım. Üst tarafı gözükmesin. Şimdi ben burayı ne yapıyorum arkadaşlar? 7 parçaya ayırıyorum. Değil mi? 7 parçaya ayırıyorum. O zaman ben B'den A'yı çıkarayım. 13 bölü 3'ten 3 bölü 2'yi çıkarayım. Buraya 2, buraya 3 yazacağız payda eşitleyerek. O zaman 26 eksi 9 bölü 6'dan 17 bölü 6 yaptı. Sonra 17 bölü 6'yı biz 7 parçaya ayıracağız. O zaman ne yapalım? 17 bölü 6'yı 1 bölü 7 ile çarparak bir parçanın uzunluğunu bulduk. A ile B arasında işaretlenen en küçük sayı kaçtır demiş. Tabii ki bunu ne yapalım? A'nın üzerine ekleyelim. Soldan sağa doğru büyüyeceğiz ya. O zaman biz 3 bölü 2'nin üzerine 17 bölü 6'nın 1 bölü 7'sini ekliyoruz. Çünkü o parçalardan bir tanesi 17 bölü 6'nın 1 bölü 7'si kadardır. Şimdi burası ne yapar? 3 bölü 2 artı 17 bölü 42 yapar. Bunu 21 ile genişletirsek o zaman 63 artı 17 bölü 42 yaptı. Yani 80 bölü, şöyle kayayım hadi. Şöyle kayalım. Yani ne yaptı? 80 bölü 42. Sadeleşir mi Soner? Sadeleşir. 40 bölü 21 yapar diyebiliriz. Bu da 9. sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Şimdi geldik 10. sorumuza ve dersimizde, testimizde son sorusuna. N tane eşit paylı ortağı bulunan bir şirket bir yılda yapmış olduğu kar olan 64 milyon lirayı ortaklar arasında eşit bir şekilde paylaşacaklar. N tane eşit paylı. O zaman 64 bölü N kadar hisse düşecek ya da kar payı düşecek bir kişiye. Şimdi eğer ki 45 olursa her ortağa bu kadar düşüyormuş. Yani 64 bölü 45. 64'ü 45'e böldük. Peki bunun karşılığı o mu? Onu hesaplayalım. Ne yapacağız? Devirli ondalık sayılarda tamamından 1'i çıkartıyoruz. Sonra alt tarafta ne oluyor? Devreden kadar 9'du, 99 oldu. Yani 64 bölü 45 eşittir 141 bölü 99. Bence bu yanlış. Neden yanlış? Çünkü hani şurası içler dışlar yapacağız ya, eşitlik olması için İçler dışlar yaptığımda eşit olması lazım. Şimdi 45 tek, 141 tek. Bunda bunun çarpımı çift olmadı. Bu iptal. Böyle bir mantık kurabilirim. 24 olsa o zaman 64 bölü 24 yapar. Zaten cevap şurada kopya çekelim ya. <laughs> Denizli'ymiş. Yani 2 iptal. Cevap Denizli arkadaşlar. Tamam, çözüm bitti. Tamam mı? 64 bölü 24. Tamam. Neye eşit arkadaşlar? Şimdi ben onu bir de burada bakayım. 2,6 devreder. Yani 26 eksi 2 bölü devreden kadar 9. Yani burası ne yapar? 24 mi yapar? Peki bu doğru mu? 8'e bölsek 3. 8'e bölsek 3. İkisini de 8'e böldüm. Hatta şöyle yapayım kafanız karışmasın. 8'e böldüm 3. 8'e böldüm 8. Sonra 8'e böldüm 1. 8'e böldüm 3. 1 kere 9 9. 3 kere 3 9. O zaman ikinci öncülümüz doğrudur. O zaman şu gitti. Zaten bir yanlıştı. Bu gitti. 2 de kesin doğru. O zaman 3'ten başlasaydık olmaz mıydı ya? 2 şık bırakmışım zaten. Neyse geldik sonuncuya. N 18 ise o zaman 64 bölü 18 dedik. Bu da neye eşit arkadaşlar? Şuraya. Yani 3,5 yani 35 eksi 3 bölü 9'a eşit. Peki eşit mi? Bu bunun kaç katı? 2 katı. Burası 32. Bu da bunun 2 katı. O zaman 2 ile genişletilmiş. O zaman buna doğru diyebilirim. Yani doğru cevabım Denizli'dir arkadaşlar. Yani böylece ne yapmış olduk? Rasyonel sayılarda 4. testi tamamlamış olduk. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.